Merhaba arkadaşlar, İceGaming'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft icatların ilk bölümünü çekeceğiz. Ve icadımız da otomatik kapı. Gösterelim otomatik kapıyı. Şöyle hemen oluyor bakın. Yine göstereyim. Burada da varmış, bakalım burada da. Evet, yapımına geçelim. İlk olarak şöyle basınç plaksı. Olmazsa olmaz altın bloğu. Demir bloğu. Kızıltaş. Şöyle kızıltaş. Kızıltaş yineleyici, kızıltaş. Kızıltaş meşalesi. Bir de yapışkan piston unuttuk. Yapışkan piston. Şimdi altın bloğunu şöyle 2 blok yapıyoruz ve üstüne de 3 blok koyuyoruz. Şimdi koyduktan sonra arkadaşlar şuraya yapışkan piston koyuyoruz. Yapışkan pistonumuzu koyduktan sonra demir bloklarımızda yapışkan pistonların önüne şöyle koyuyoruz. Evet, şöyle kızıltaşımızı da koyduk. Şimdi basınç plaksımızda şuraya birinci değil ikinciye koyuyoruz. Ve basınç plaksının şuraya 2 birim kazıyoruz. Yanında kazıyoruz. Şurayı kazdıktan sonra arkadaşlar şu altına kızıltaş, buraya da kızıltaş ve en sonuna da kızıltaş yineleyiciyi koyuyoruz ve bunu 2 çekiyoruz. Şimdi burayı kırıyoruz, hemen şuraya bir kızıltaş, şuraya kızıltaş, kızıltaş, şuraya çekiyoruz ve buraya koyduk. Evet, üste koyarsak çalışmaz. Tekrar aynı şekilde şuraya koyuyoruz. 2 birim blok. Şöyle yaptık, hemen yine buraya kızıltaş yineleyicisi. 2 çektik. Yine kızıltaş, şöyle şöyle geldik, şöyle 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 koyduktan sonra işimiz bitti. Sırada süslemeleri yapalım. Işık taşı koyalım. İstediğiniz koyabilirsiniz. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben bunu ışıklandırmak için ışık taşını koydum. Şöyle. Şuraya da kumu koyalım. Evet arkadaşlar, böyle geçtik. Şimdi arkadaşlar bu tek taraflı geçiş oldu. Bunu da böyle çiftleştirmek için buraya aynısını yapıyoruz.
Şöyle yine iki kazalım. Şöyle hemen demir kızıltaş meşalesi. Yine aynı şekilde kızıltaş yenileyici. Şöyle kızıltaşımızı koyduk. Koyduk hemen. Şöyle bu zaten birleşti. Buraya bir daha koymamıza gerek yok. Şimdi şöyle koyduk. Şöyle de bir daha böyle. Şimdi şuraya koyduk. Buraya koyduk. Bir de buraya da kızıltaş yenileyici iki çektik. Şöyle kızıltaş meşalesi diyorum pardon. Kızıltaşımızı yerleştirdik. Yine çift oldu. Şimdi süsleyelim tekrar. Işık taşı. Işık taşı. Yine buraya kum. Kum. Deneyelim arkadaşlar. Şöyle oldu bakın. Geçtik. Kapandı. Bir daha geçelim. Geçtik. Geçtik. Kapandı. Arkadaşlar burada bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun.